Azra seri üzgün. Ne oldu Azra?
Ya yok biraz ilişkide.
Azra doksan net yapamıyor diye ağlıyor. Ağladın mı Azra?
Bugün tadım tuzum yok.
Neden üzgünsün peki? Aa, burada kim var? Arkadaşlar.
Oo!
Kerimcan Mercan canımız hocam için. Kral adam burada böyle.
Dershanenin babası, kralı. Çekin, çekin.
Ben Fero'yu açalım.
Bugün bir pembe dünyanızda neler var?
Çok güzel şeyler var hocam. El sallamak ister misin? Hadi bayram mesajı hocam final ailesi olarak.
İyi bayramlar final ailesi. İyi bayramlar sevgili öğrenciler.
Kerim Hoca'ya IBAN atın.
Bayağı seviyor bizi. Gözünden sevgi fışkırıyor arkadaşlar. İğrenerek bakıyor bize bazen. <laughs>
Evet, lütfen bana I B A N'larınızı gönderin. Hepinize ayrı ayrı harçlık göndereceğim.
Engelleyecek.
Özellikle Dilara'ya göndermeyeceğim için bu konuda hepiniz mutlu olabilirsiniz.
Engelleyecek arkadaşlar.
Birlikte Siirt'e gidiyoruz o zaman hocam bu bayram.
Birlikte Siirt'e gidiyoruz, evet. Onu unutmayalım. Siirt'te gidip ne yiyeceğiz?
Hocam Anteplileri çok sever dipnot.
Siirt'te ne yiyeceğiz?
Şuradan yeriz.
Şuradan mı yersin Siirt'e gidip?
Siirt'te büryan yenir.
Tam büryan da yeriz.
Büryan Siirt'in miydi?
Evet.
Hayır.
Evet.
İşte burada fıstık kız. E çok tatlı ya maşallah.
Yeşil oldun bugün.
Çok güzel olmuş bakın şöyle boydan da.
Ya var ya az ya.
Aferin sana.
Anteplisin.
Ben Antepliyim mesela.
Baklava. İltifat olarak kabul ettim.
Tam konuşma ya sen. Gömdü. Hadi bir görüşürüz yap bakayım.
Ah sana.
Başka kim var? Hoppala geziniyoruz. Sıla Batur'u yine yakaladık kameraları. Aha Çetin hocam burada.
Hocam bu akşam dolma yiyor muyuz?
Hocam çok mutlusunuz.
Hocam dünkü videoları
Son gün olduğu için çok mutlu arkadaşlar.
Çetin hocam, Çetin hocam. Ya Can hocam sen neredesin değerli zümrem ya?
İşte Can Hoca.
Abi şu an YouTube kanalında
Abi adamın forması konuşuyor. Bir zoom çektik.
Şöyle iki tane yaptım arkadaşlar.
Hoppala.
Takdir final geldi. Mersin yeni
Hocam görüşürüz abi.
Hayırlı bayramlar.
Bayramlaşma gerçekleşiyor ufak çaplı. Selam çakın hocam bir tane.
Çok teşekkür ederim.
Hocam bayram şekeri almışlar.
Şöyle bir forma konusu bir çıkış şuradan. Arkadaşlar.
Benim seninle işim var. Gelir misin?
Cimbombo.
Hadi bayram şekeri var. Çok uyumluyuz.
Kirpik bağı. Çetin Hoca.
Oha aynı boydayız.
yüz bin aboneye özel ne yapıyoruz?
Bir iftar yemeği gelir hocam son.
Bora Bora adalarına gidiyoruz.
Çetin Hoca kanala abone olan yüz kişiye özel ders.
Nerede?
Çantayla aynı boydayız.
Dilara kısa bir kız. Şaka şaka. Buradaydı. Bir şey demedim. Övdüm seni. Kolum ağrıdı. Aa Tuğrul. Sakız Reis de burada. Bir el salla.
Bu kalmadı.
Ya üzücü. Bünyamin de burada. Bünyamin mutsuz.
Ben niye mutsuz olayım oğlum?
Mutsuzsun kanka. Hoppala Can Hoca yine arkadaşlar.
Geliyorum.
Can Hoca çok mutlu, öğrencilere çok sempatik davranıyor. Seviyor sanırım öğrencilerini.
Hocam şimdi Eylül sınıfını boşaltıyoruz.
Gözlük adam maşallah. Forma konuşuyor. Hocam bir formanız konuşsun.
Benim sınıf. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.
Hocam IBAN atalım mı?
Hocam, iyi bayramlar.
IBAN.
İban atıyoruz.
Fiyatı yirmi bine düştük arkadaşlar fiyatı.
Görüyorsunuz ne kadar bonkör bir adam.
Üçer, üçer.
Böyle de bonkör bir hocamız arkadaşlar. Hadi iyi dersler.